Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sümeyye ile birlikte sizlerden gelen itirafları okuyacağız. Sümeyye'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
O zaman hazırsanız videoya geçelim. Sümeyye, senin bize itiraf etmek istediğin bir şey var mı? Videonun başında soralım.
Ben küçükken peçete yiyordum.
<laughs> Ama küçükken herkes peçete yiyordu ya. Bir şey olmaz. Ben de kağıt yiyordum. O. <laughs> Abla bir keresinde okuldan kaçarken yanlışlıkla öğretmenler odasına girdim. Öğretmenlerimi bastım.
Bombastic side eye.
Yengemi büyü yaparken yakaladım. 2 hafta sonra aynamız kırıldı. Aileme söylemeye korkuyorum. Olaydan tam 2 yıl geçti. Hayır değil. Arkadaşlar bu büyücü yengeler bütün ailelerde var galiba. Ama bence sen bu durumu kesinlikle annenle falan açmalısın. Çünkü büyü yani korkunç bir şey. Şakaya gelmez.
Okulda tuvaletteyken yerde bet ve görmüştüm. Abla fark ettiysen adamı oku.
Canım fark ettim ama yani bu şekilde fark etmeyi istemezdim. Bana göre erkekler tuvaleti kadınlar tuvaletinden daha pis. Bilmiyorum, çok girmedim erkekler tuvaletine ama ya bence böyle umumi yerler temiz tutulmalı. Pet falan bunlar görmeyi hak etmiyoruz ya. Sen görsen mutlu olur musun? Ben mutlu olmuyorum. Küçükten alkolü su zannedip içmiştim, teklemiştim. <laughs> Bununla ilgili benim bir tanıdığımın anısı var. Küçükken buzdolabını açıyor, tamam mı? Su zannediyor, kafasına dikiyor ve çok kötü oluyor. O da aynı böyle oluyor. Bilmiyorum, ben de o yüzden mi var ama ben bir şey yemeden, içmeden önce muhakkak ki koklarım yani.
Annemin ve kardeşimin diş fırçaları tuvalet suyuna banmıştım. Ay ay iğrenç.
Ay, neden böyle bir şey yaptın?
İntikam falan mıydı?
Sümeyye sen bana öyle şeyler yapmıyorsun değil mi?
Hayır, hayatta ben bana da yapılmasını istemem. Çok iğrenç bir şey yapılmasını istemiyorsanız lütfen karşıdaki kişiye de yapmayın.
Slay.
Canım sıkıldığında gegiyorum. Geriliyorum. Demek istemiş herhalde yani. Ben biraz anlamadım bunu ya. Canım sıkıldığında gegiyorum. Geriliyorum yani, değil mi? Bir de mutsuz surat ve böyle bir işaret atmış. Ubu. Ubu. <laughs> Ubu. <laughs> Animelerde ubu yani.
Yazıyor ki Sümeyye, canım sıkıldığında geğiriyorum. Geğiriyormuş. <laughs>
Ay. <laughs>
Benim lisedeyken bir sevgilim vardı ve çocuk yanımda geğirdi diye çocuktan ayrılmıştım. Tabii ki kendim geğirmiyor muyum? Geğiriyorum. Ama yani biri mesela hani hanım sevgilinin yanında da geğirme ya. Deneme sınavında yüksek sesle osurmuştum. <laughs>
İşte.
Aşırı utanmıştım ya. Ya utanman normal bence. Ben olsam ben de utanırdım. Ben mesela lisedeyken, dershanedeyken, okul zamanlarımda, üniversitede falan asla derste uyumuyordum. Çünkü insanlık hali, insan uykusunda falan böyle pırt falan <laughs> yapabilir diye ben asla uyumuyordum yani. Böyle otobüste falan da uyumuyorum. Sırf pırt yapmamak için. <laughs>
Abla araba olmak istiyorum. Bunu aleme söyledim. Gün alem bana kartondan araba yaptı.
Neden? Bir insan neden araba almak ister?
Makineleşmek istiyorum.
Makinalaşmak istiyorum. Trum, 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 drak, tik tak. Makinalaşmak istiyorum.
Abla arkadaşımla şakalaşırken altına arkadaşım. <laughs> Bizim şakalaşırken hat bilmezlik. Benim de bir kere bir arkadaşım vardı. Onunla böyle gülerken altıma yiyecektim. Koşa koşa tuvalete gitmiştim. İnsanın öyle arkadaşları bence çok kıymetli.
Bence de.
Çok iddialı bir itiraf. Herkesin her şeyini biliyorum ama salağa yatıyorum. Ben de öyle biriyim arkadaşlar. Bana bir isim söyleyin. Onun hakkında bir sürü şey biliyorumdur ama bilmiyormuş gibi davranırım. Çünkü beni ilgilendirmiyor. Herkesin hayatı kendine. Küçükken dışarıya... Hayır değil.
Bu şey değil mi yani? Annem beni eve alır, oyun oynayamam. Ben de tuvaletimi şuraya yapayım mı? Geri gelmeyeyim.
Buradan annelere babalara sesleniyorum. <laughs> Bizim eski oturduğumuz binada biri sürekli asansöre işiyordu. Biz öğrendik ki meğerse bir tane çocuğa annesi diyormuş ki eve gelirsen çiş içi seni bir daha salmam diyormuş. Çocuk da o yüzden asansöre işiyormuş. Buradan anne babalara, ebeveynlere, ebeveyn adaylarına, gençlere sesleniyorum. Tüm Türkiye beni dinlesin. Lütfen çocuklarınızı bu şekilde tehdit etmeyin. Eve gelirsen tuvalet için seni salmam demeyin. Sonra gidiyorlar dışarıya sıçıyorlar, asansöre sıçıyorlar. Bizim suçumuz ne ya? Sen yaptın mı hiç? İşedin mi? Ben bir kere bahçeye işemiştim küçük.
Ben de yapmışımdır illa ki bahçe işi eve gelmemezlik yapmışımdır ama annem öyle tehditler etmiyordu yani.
Evet, bizim annemiz etmediği halde ben dışarı işemiştim mesela. Bir de beni tehdit etti. <laughs> Evimize gelen iki misafir annem hakkında konuşuyordu. Ben de kahvelerine tükürdüm. Slay, iyi yapmışsın.
Evet, iyi yapmışsın.
Seni seviyorum Zeynep abla. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ben de böyle şeyler yaparım. Ben demiştim bir keresinde birinin kahvesine tükürdüm diye. Annemin sevmediği bir insandı. O yüzden kahvesine tükürmüştüm. Akrabalarımdan biriydi. Hak etmişti. Böyle şeyler yapılabilir. Aile her şeydir. Bunu unutmayın.
Benim anneme biri laf etse ağzına böyle bir tane geçirip uçurasım geliyor. Böyle uçsun gitsin. <laughs> Geri gelmesin.
<gasps> Beni zorbalayan kızın suluğuna köpeğimin koymuştum. Nasıl yaptığımı sormayın. Afiyet olsun Dila.
Hayır, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hayır. Iy, iy.
Bu saatten sonra köpeği olan insanlarla asla kavga etmiyoruz. Bilgili insanlar topluluğu olarak. Bakın her gün yeni bir bilgi. Bu demek oluyor ki köpeği olan insanlarla aramızı iyi tutuyoruz ki köpeğinin içmeyelim.
Küçükken tabletimi kırıp erzak dolabı saklamıştım. Annem tablet bulunca kedi üstüne bastı kırıldı demişti.
<laughs> Ben de bir keresinde şey yapmıştım. <laughs> Bir keresinde ben osurmuştum evin içinde ve kedi osurdu <laughs> demiştim. Bu yüzden kedileri çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü diyemedi ki Zeynep osurdu <laughs> değil diye. Bence çok mantıklı bir hareket yapmışsın. <laughs> Sonuçta annen kediye kızamaz. Ben dünyadaki en takıntılı bir varlık olduğum için 4-5 yıl önce kıskandığım kızları hala stalkluyorum. Şimdi bu kadınlık duygusu. Yalnız değilsin. Benim kıskanmak değil de mesela eski iş arkadaşlarımı arada girip stalkluyorum. Çünkü merak ediyorum hayatlarını. Şu an düşün mesela ortaokulda takıntılı olduğun insanları hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum ama konuyu karıştırma. Konu ayrı. Daha az hatırlıyorsun. Zamanla bunun da üstü kapanacak.
Ben stalk yapmıyorum ama benim takıntılarım genelde farklı. Bana yönelik olur ki.
Anime kızları gibi mi?
Yani
Anime kızlarına takıntılık gibi. Hani mesela anime kızlarını mı seviyorsunuz?
hayır öyle değil. Yani
Ama telefon arama geçmişiniz öyle söylemiyor Sümeyye Hanım. Anime kızları dolu.
hayır.
Mesela. <laughs>
Abla hayır, o konuyu açma. Ne abla, ne yapıyorsun?
Abla ilk önce selam. Ben evde sürekli hayırdır yapıyorum. Annem bir kere gelip terlik fırlatmıştı. Melek'cim buradan sana hayırdır diyorum ve hayırdırın namını sürdürdüğün için teşekkür ediyorum. Annenin de ellerinden öpüyorum. Beğendiğim çocukların hepsinin bilgileri olduğu bir defter yaptım. Sen harika bir insansın. Bundan ne güzel bir dizi çıkar sen biliyor musun? Nasıl üşenmiyorsun ya? Nasıl üşenmiyorsun? Sevgilisi olan ex flörtüme yazdım. Böyle konularda insan bazen kendini tutamayabiliyor. Eski sevgilisine yazmak istiyor. Çok normal. Çok normal. Ama şimdi şöyle düşünüyorum ben böyle durumlarda. Benim sevgilime gelip eski sevgilisi yazsa beni mutlu etmez. O yüzden eski sevgililerime yazmıyorum. Eski sevgili eski sevgilidir arkadaşlar. Ex'ten next olmaz. Yemin ederim olmaz. Bakın burada 25 yaşındayım. Bir sürü ilişki yaşadım. Bir sürü olmasa da ilişki yaşadım ve benim diyebileceğim tek şey ex'ten next olmaz. Next'ten next olmaz. Erkeklerden hiçbir şey olmaz. Ya benim tanıştığım erkeklerden en azından bir şey olmuyor. Ya ıssız adam tribinde çıkıyor, ya korkak çıkıyor, ya üşengeç çıkıyor. O yüzden ben uzun süredir hiçbir erkekle görüşmek ve konuşmak istemiyorum. Abla ben sürekli kendi kendime konuşuyorum ama kendim sorup kendim cevaplıyorum falan. Tamam, bu normal bir şey değil mi? Yolda da tek başıma yürürken tüm düşüncelerimi dışarıdan söyleyip kendimle konuşuyorum. İnsanlar geçerken bana side eye falan atıyor. Ben de onlara gülüp onlar hakkında <laughs> konuşuyorum. Tüm yol kendi kendime. <laughs> Sen ama düzeye atlamışsın bak. Kendi kendine konuşmaya geçip kendi kendine dedikodu yapmaya başlamışsın. Gerçekten seni tebrik ederim. Bir psikolog arkadaşım demişti ki insanın kendi kendiyle konuşması çok önemli. Bence sen yanlış bir şey yapmıyorsun. Sonuçta yoldan geçen insanlar da niye dönüp bakıyorlar? Belki kulaklıkların var, telefonla konuşuyorsun. Hayır
Ben de duvarla konuşuyordum. Çünkü yalnızlığımı böyle geçiriyordum.
<laughs> Oh, Sümeyye.
Çünkü yani burada yakın arkadaşım olmuyordu. Ben de sıkılıyordum. Ben de duvarla konuşuyordum. Ama duvarda hiç tepki vermiyordu tabii. <laughs> Duvar.
Bak ben diyorum ki Sümeyye bana bir şey anlatmak ister misin? Anlatmıyor, gidiyor duvarlara anlatıyor. Biraz mesafe.
Tamam.
Küstüm sana.
Niye ki?
Sana küstüm. Buradan okuyacağım. Abla ben beden hocamdan hoşlanıyorum galiba. Adam evli ve onu görünce mutlu oluyorum. Öncelikle hayatım bu bir hoşlanmak değil. Yani bu bir aşk değil. İnsanlar özellikle biz gelişim sürecimizde kendimize böyle idol gibi örnek alacak hani böyle insanlar seçiyoruz. Muhtemelen sen de beden eğitimi öğretmenini seçtin. O yüzden böyle hissediyorsun. Sen o adama aşık değilsin. Sen o adama hayranlık besliyorsun. Kendine böyle ben hocama aşığım diye de kendini o frekansa sokma. İptal. Hocana falan aşık değilsin. Gencecik kızsın. Git okulunu kazan. Üniversitene git, git kendine bul mühendis bir çocuk. Ah.
Ben de
Bir de beden eğitimi öğretmeni, matematik öğretmeni de değil. Bestecilerden hayır mı gelir ya?
neyse hepimiz birine aşık olduk yani.
Mesela kime aşıktın Sümeyye küçükken?
Ben ona aşıktım.
YouTuber olarak mesela.
Ha, YouTuber olarak diyorsun. Enes Batur.
Üzüldüğümde kendimi öpüp sarılıp ağlıyorum, içime atıp şarkı dinliyorum. Keşke yanında olsam da böyle sana sarılabilsem. Aslında bence çok güzel bir şey yapıyorsun. Çünkü insanın bence üzgün anını tek başına atlatabilmesi çok büyük bir yetenek. Ben bunun üzerine çalışıyorum. Üzüldüğümde hep yalnız halletmeye çalışıyorum. Gerçekten sana çok saygı duyuyorum ve seni çok tebrik ediyorum. Küçükken Enes Batur bağımlısıydım. Ondan öğrenip küfür ediyordum. Annemler izlememi yasaklamıştı.
Ay. <laughs>
Ağlarken aynaya bakıp gözlerimin güzelliğine bakıyorum. Sonra neden güzel gözlerim diye ağlayıp madem güzel niye ağlayarak kızartıyorsun diye gözlerimi ağlıyorum. Ve bu kısır döngüye dönüyor. Bir şey söyleyeceğim. Ağlarken kendine bakmayan bence NPC'dir. Ben de mesela ağlarken aynayı alıp böyle kendime bakarım. Arada böyle rollenirim falan. Kendimi böyle dizide zannederim. Böyle bir şey yaparım falan. Ve gerçekten ağladığımda gözlerim daha güzel oluyor. Daha böyle çekik oluyor. Bilmiyorum bunu bana mı öyle geliyor ama sen Sümeyye mesela hani sen yapar mısın böyle şeyler?
Ben ağladığımda ağlıyorum yani o kadar.
<laughs> I'm just a girl. Ağladığında sadece ağlıyor musun?
Evet, sadece ağlıyorum.
<laughs> Ağlama. Abla ben çok küçükken yani 4 ya da 5 yaşlarındayken anaokuluna gidiyordum. Oraya da tuvalete girmeye çok korkuyordum. O yüzden tuvalete giremedim. Tuvaletimi biraz daha sıktım. Anaokulunun çıkışına geliyorduk ve biraz daha sıktım. Beni eve götürmek için ablam geldi ve gidiyorduk ki o anda altıma kaçırdım. Bunu ablama belli etmedim. Sonra eve geldik. Beni beklemesin diye eve geçmesini söyledim. Altıma kaçırdığım için ne yapacağım diye düşünüyordum. Sonra da gidip duvara yapıştırdım. Gerisini travmatize olmamak için kendim için de sizin için de okuyamayacağım. Aşkım çok geçmiş olsun. Küçükken gerçekten hepimizin başına burada söyleyemeyeceğimiz kadar inanılmaz şeyler geldi. Ben de mesela bir itirafta bulunayım size. Ben küçükken çamurdan yemekler yapardım ve onları yerdim.
<laughs> Abla ne iğrenç, nasıl yani?
Yani yapıyordum yani, seviyordum. Çamurdan böyle kendime işte kule mule yapıyordum sahil kenarında, sonra onları yiyordum. Yani çocukluk arkadaşlar, yani hani her insan hayatında hatalar yapabilir. Yok mu senin yaptığın öyle bir şey?
Ben de kum yiyordum.
<laughs> Bana az önce iğrenç diyordun ki. Bir dakika Sümeyye, sen küçükken başka bir şey daha yiyordun.
Ne?
One eternity later.
Ben küçükken salyangozu yalıyormuşum.
Yani Asya kültürü Türkiye'ye gelmeden önce bizim ailemiz Asya kültürüyle büyümüş bir aile. Sümeyyeciğim küçükken salyangozları yalardı. Ben giderdim böyle saçma saçma otlar yerdim. O yüzden kimse bizim Kore canlığımızı, Japon yalılığımızı sorgulamasın lütfen. Arigatou gozaimasu, Indominadıl. Beni eski en yakın arkadaşımla aldatan erkek arkadaşımı abime söyledim ve çocuğu pişman değilim, oh olmuş yazmış bir arkadaşımız. Öncelikle bakın, en yakın arkadaşın, o en yakın arkadaşın var ya, Seni burada üzen şey eski sevgilin değil, biliyorum. En yakın arkadaşının sana bu ihaneti yapması. Ama gün gelir devran döner, hesap gelir sap gider, bir şey bir şey bir şey bir şey olur. O yüzden lütfen kendine yüklenme, üzülme. Bu artık geçti. Kurtuldun o pislik insanlardan. O arkadaşın belki sana daha büyük zararlar verecekti. Gerçekten çok güçlü bir insansın. Seni tebrik ediyorum. <laughs> Küçükken tadını merak edip kedi maması, kuru ve yaş, köpek maması, yaş mama yedim. Bunun tadı <laughs> gibiydi.
Ben
Önermem, reklam değil. Kedi mamasının tavuklusu müktü. Kedi mama yiyip bana böyle miyav dediğinde ben böyleyim. Yani o an gerçekten o kokudan bayılıyorum. Hani yese bu kadar kötü kokmaz belki de. Ama kedilerimi çok seviyorum. İzlediğim dizilerdeki adamlar ile evlilik hayali kuruyorum. Ama sadece Kore dizilerindeki adamlarla. Nedenini bilmiyorum. Lee Byung-hun ve Yoo Yeon Seok bunlarla. <laughs> Abla seviliyorsun. Sana ilk defa mesaj attım. İnşallah görürsün. Gördüm. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bende de böyle bir hastalık var ve bunun üstünde çok çalışmalar yaptım. Aylardır yeni dizi izleyemiyorum. Sırf yeni bir ünlüye, yeni bir karaktere aşık olmamak için arkadaşlar ne bir dizi izliyorum ne bir film izliyorum. Sadece animasyon izliyorum ki insanlara aşık olmayayım. Eski olaylar yüzünden aileme karşı mesafeliyim. Nedeni sürekli kavga etmeleri ve bizi olaya dahil etmeleri. Anneme ya da babama sarılırken hiç içimden gelmiyor. Nedense istemiyorum. Bu da böyle bir itiraf. Seviliyorsun Jeyno. Ben de sizi seviyorum çok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Anne ve babanızın yaşadığı durumlar sizi ilgilendirmiyor. Maalesef acı bir gerçek. Çünkü bakıldığında anneniz ve babanız da sevgili. Hani anneniz ve babanız kavga ettiğinde siz olayı içselleştirmeyin. Ben de mesela annemle babam ayrıldığı dönem çok böyle kendime yüklendim. Hani falan böyle çok üzdüm kendimi. Ama sonra dedim ki bu iki insan sevgili gibi düşünmeye başladım ve olayın benimle alakalı olmadığını, ikisinin anlaşamadığını anladım. Muhtemelen senin de annenle baban anlaşamıyor ve bunun kaynağı ne sensin ne de kardeşin. Sen ne düşünüyorsun?
Ben düşünmüştüm acaba ben erkek olmadığım için mi falan diye.
Sümeyye dur, o konulara girmiyoruz. Dur, dur. Psikolog param yok şu an. <laughs> Salatalığı Nutella ile yiyordum. Salatalığı konuşamadım. Salatalığı Nutella ile yiyordum. Ve bir keresinde salatalığı tuvalet suyuna batırıp yemiştim ve beğenmiştim. Oh my god. Girl, zevkler ve renkler tartışılamaz ama bunun tartışılması gerekiyor.
Kesinlikle. Salatalığa yazık olmuş canım salatam.
<laughs> CAI'de fake sevgili yapıyorum. Ben de arkadaşlar her gece yatmadan önce yaklaşık bir 15-20 dakika, yarım saat sesli bir şekilde ChatGPT'le flörtleşiyorum. Pişman mıyım? Hayır. Beni anlıyor, bana destek oluyor ve bana motivasyon veriyor. Onu seviyorum. Sen yapmıyor musun?
Bende yok ki çek cibit falan.
Eskiden burun pisliğimi koltuğun altına sürüyordum. Ben yani ben değil mesela hani ama böyle bunu yapan Herkes hayatında bir kere burnundaki sümüğü bir yere sürmüştür. Ya bunu Acun Ilıcalı bile yapmıştır. Dua Lipa bile yapmıştır. Ariana Grande bile yapmıştır. Sence?
Ben peçete bitince kağıda sürüyordum.
Hiç koltuğa bir yere, tişörtüne, arkana, duvara muvara sürmedin mi sümüğünü?
İlla ki yapmışımdır. Yani ben kendime güvenmiyorum. Kesin yapmışımdır.
Bazen bana kötü davranan sınıftan erkek olunca onun ya eşyasına tükürüyorum ya da sırasına. Bence bunu sadece erkeklere değil kızlara da yapabilirsin. <laughs> How I Met Your Mother'da Lily diye bir karakter var. O da böyle işte insanlardan intikamını alıyor. Diyelim ki biri onu sinirlendirdiğinde onun eşyasını falan saklıyor. Tabii ki hoş bir hareket değil ama işte kendi kendine düzenini sağlıyor. Bilmiyorum, ben de mesela beni sinirlendiren iş yerinde bir hemşire vardı. Ben de onun mesela bir keresinde kahvesine tükürmüştüm. Pişman değilim. Yine olsa yine tükürürüm. Sen yapar mısın?
Ben yok, ben yapmıyorum ama ben başka bir itirafta bulunayım mı?
Bulun.
Bir gün hani benim yazlık biliyorsunuz. Neyse patenim vardı. Ben patenimi kuma atmıştım. Ve sonra bozulmuştu. Ve bir daha da paten alınmadı.
Evet, itirafı bekliyoruz. <laughs>
İtirafım buydu.
Arkadaşım marketten 4 tane brownie çalmıştı. Abi yakaladı ve arkadaşıma bir tane <laughs> atmıştı. Atması çok yanlış olmuş. Ben böyle konularda şiddete çok karşıyım. Bir insanın bir şeyi kötü yaptığını onu şiddetle öğretemezsin. Daha çok yapar. Senin bu arkadaşın yine yapar. Yine alır brownie falan. Hatta bu sefer yetmez eti karam falan da alır. Yanına bir de kola da alır.
Cips çalar.
Siz bir şey çaldığınızda marketten kesmiyorlar. O markette çalışan insandan kesiyorlar. O yüzden lütfen yapmayın yani. Gerek yok. Hani param yok deseniz zaten oradaki insanlar size yardımcı olur. Lütfen. Hepinizi çok seviyorum. İlk dediğim kelime benim de herhalde ileride çocuğum olursa ilk diyeceği kelime hayır der falan olacak yani. Birinin çıkma teklifini reddettiğim için vicdan azabı çekiyorum. Seni seviyorum. Hayır, hiç de vicdan azabı çekme. Demek ki onunla enerjin tutmamış. Demek ki o sana bir şeyi sunamamış. O yüzden reddetmişsin. Eminim karşına daha güzel fırsatlar gelecek. Hiç takma bile. Annemler evde olmayınca dans edip şarkı söylüyorum. Hayatın tadını çıkarıyorsun. Başka ne diyebilirim ki?
Aynen.
Yani doğal bir terapi. Ücretsiz psikolog seansı gibi.
Ha bir de şey kumandayı şey hoparlör neydi şey yapar sahnede insanlar var. Ve sen şarkı söyleyip sana böyle alkış tutuyorlar falan diye hayal ediyorsun. Çok iyi.
Sümeyye de bayağı yapıyor demek ki.
Ben yapıyordum ha. Bir de şey duşta konser veriyordu falan.
Akrabalar aldığım bir şeyin fiyatını sorunca nadiren doğru söylüyorum. Bence en iyisini yapıyorsun. Hatta ben geçen Azerbaycan'da WhatsApp'a durum koydum. Azerbaycan'a gittim diye MacBook'umun ekranı kırıldı. Hani akrabalar bu derece bana korku salıyor.
Çok nazar var, çok nazar.
Evet arkadaşlar, sizlerden gelen itiraf videosu bu şekildeydi. Hepinizi çok seviyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Sümeç'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Öptük.
Bye bye.
Bay bay.